Komutanım! Komutanım! Kendine gel, bizi buradan çıkartman lazım. Adamlar karşımızdalar.
Ali, Vedat bu tarafa. Hadi! Sinan roketi kap. Ateş edin beyler. Ateş edin!
Komutanım! Komutanım bana bak! Komutanım!
Komutanım!
We are international mother baby.
Ateş edin beyler! Karşıya, karşıya!
Bırak lan beni! Bırak! Bırak! Lan Hamza'yı vurmuş, bırak!
Komutanım yapma! Seni de öldürecekler!
Komutanım! Komutanım hadi ne olur mevziye gidelim komutanım. Bir de sana ağlamayalım komutanım ne olur. Bak Hamza gitti komutanım, bir de sana ağlamayalım. Komutanım yaralımız da var.
Mevzi alın! Metin karşı ateşe başlayacaklar.
Komutanım!
Mevzi alın!
Yaralımız var. Yaralımız var.
Komutanım! Mevzi alın!
Komutanım yaralımız var. Yaralımız var.
Sinan! RPG! Hepinizi öldüreceğim. Hepinizi.
Dikkat!
Murat! İki kişi Hamza ve Sabri'nin yanında. Diğerleri benimle. Hadi!
Emredersiniz komutanım. Hadi beyler!
Teo. Teo kalk. Kaçmamız lazım Teo kalk. İşin rengi değişti Teo kalk.
Komutanım bir şehidimiz bir de yaralımız var. Evet komutanım, çatışma hala devam ediyor. Emredersiniz komutanım. Ay Yıldız 1, Ay Yıldız. Beni duyuyor musunuz? Tekrar ediyorum Ay Yıldız 1. Beni duyuyor musunuz? Tamam. Çatışma hala devam ediyor başçavuşum. Bir tane şehidimiz var.
Hemen gidelim Teğmenim. Ne yapacağız?
Poyraz'la hemen irtibat kurmamız lazım. Sen bu arada hazırlıklarını yap hadi.
Anlaşıldı.
Poyraz dur! Tuzak var.
Biraz yukarısında da var komutanım.
Herkes dikkatli olsun.
Onlar takip etmeyelim de yapmışlar komutanım.
Aynen öyle Murat.
Ne yapacağız komutanım?
Burada daha fazla vakit kaybedemeyiz.
Aşağıda iki askerimiz var komutanım. Bir yaralı. Hamza da orada.
Kimse yerinden kımıldamasın.
Teo.
Teo. Nereden anladınız komutanım?
Leopold. Onun tüfeği.
Leopold. O kim komutanım?
Küçük hayran oldu büyük. Murat. Gidelim buradan.
Emredersiniz komutanım.
Beyler. Toparlanın. Gidiyoruz.
Komutanım Poyraz.
Ay Yıldız 1, Ay Yıldız.
Ayılız. Terörist unsurlar takibat yolunda pusu kurmuşlar. Tekrar ediyorum. Terörist unsurlar takibat yolunda pusu kurmuşlar. Takibat için desteğe ihtiyacımız var.
Ay Yıldız 1 doğruluyor musunuz? Bir şehidimiz bir yaralımız mı var? Doğru mudur? Tamam.
Doğrudur komutanım. Bir şehidimiz, bir yaralımız var. Şehidimiz Hamza Gemalmaz. Yaralımız Sabri Cahit. Sabri'nin durumu çok ağır değil komutanım.
Ay Yıldız 1. Şehit ve yaralının karakola sevkiyle ilgilenin, tamam.
Anlaşılmadı komutanım.
Ay Yıldız 1. Şehit ve yaralının süratle karakola intikaliyle ilgilenin. Tekrar ediyorum. Bu şartlarda takibe çıkmayın. Karakola dönün.
Komutanım, terörist unsur yaralı ve çok yakında olabilir. Tekrar ediyorum. Yaralı ve yakında olabilir.
Poyraz, tekrar ediyorum. Derhal karakola dönün.
Komutanım.
Osman, beni dinle! Sana söz veriyorum. Onları yakalayacağız. Sana söz veriyorum, bunları yapanların hesabını onlardan soracağız. Ama şimdilik emirleri yerine getir. Ve hazırlıklarını yap.
Emredersiniz komutanım.
Şimdi Poyraz'ı yatıştırmak daha zor olacak.
Olayın yatıştırmakla falan alakası yok başçavuşum. Gelecekler. Şehidi uğurlayacağız. Hazırlıklarımızı yapacağız. Ve onlara gereken cevabı vereceğiz.
Allah o fırsatı bize versin inşallah. Önce Halis, şimdi Hamza. Ne oluyor la ya? Ne oluyor ya?
Gidiyoruz komutanım, öyle mi?
İyi misin aslanım?
İyiyim komutanım, sorun yok.
Komutanım gidiyoruz öyle mi?
Evet Fatih.
Niye? Neden? Ya Hamza şehit oldu. Buna gidiyor, bu nasıl işti lan?
Fatih, tamam.
Ne tamam? Ne tamam? Biz bunlara oyuncak olsun diye mi taşıyoruz lan? Oyuncak mı bunlar? Ha? Ulan lanet olsun be! Ulan lanet olsun be!
Fatih yeter artık.
Fatih, silahını yerden al. Asker! Silahını yerden al! Fatih, normal şartlarda bunu yaptığı için adamı oyarlar. Ama çatışma heyecanına veriyorum. Al silahını.
Hamza toprağa düştü komutanım. Silah yere düşse ne olacak? Ha? Ya Hamza şehit oldu komutanım. Sen bana hala silah diyorsun. Yemişim silahını komutanım ya.
Fatih, bu silah senin onurun. Bu silah senin şerefin. Bu silah sensin. Ne o yere düşsün, ne de sen. Al silahını. Sana söz veriyorum. O uluslararası bulacağım. Ve hem Hamza'nın hem bütün acıların hesabını soracağız aslanım. Sana söz veriyorum. Onu bulduğumuzda onun kendi burnunu çıkartacağız. Söz veriyorum.
Son gelen roket miydi?
Evet, çok yakın düştü.
Peşimizdeler mi?
Hiçbir hareketlilik yok şu ana kadar.
Silahım nerede benim? Silahım nerede?
Çok silah düşünecek durumda değildik Teo. Orada kalmıştır.
Ne düşünüyordun peki? Anlaşıldı. Yeni bir silah edineceğiz. Bu sefer adını Milošević koyacağım. Milošević. Kalk! Ama epik bir sahne oldu değil mi? Efsane. Gel. Koş!